Ne olduğunu biliyoruz. X eksi b bölü a mihvalindeki sorular. İkinci yöntemde neydi? Fonksiyonda fx gördüğümüz yere y yazıp daha sonra x'i yalnız bırakıp x'i yalnız bıraktıktan sonra da y gördüğümüz yere x, x gördüğümüz yere y yazmak, o bulmuş olduğumuz sonuçta bize fonksiyonun tersini veriyordu. Şimdi burada bakın ilk hamlemle fx gördüğümüz yere y yazmak. Yazıyorum, x eşittir y eksi 3 bölü 2 tane y artı 1. Şimdi bunu yaptıktan sonra ne yapıyordum? X'i yalnız bırakmaktı hamlem. X'i zaten yalnız bırakmışım. Üçüncü hamlem ne? Y gördüğümüz yere x, x gördüğümüz yere y yazmak. Şimdi x gördüğümüz yere y, y gördüğümüz yere x yazarsak yani şurada x eksi 3 bölü 2x artı 1. Soru bitti. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Dolayısıyla cevabımız ne oldu? Bu oldu. Şimdi 15. soruyla devam edelim. Bakın <clears throat> fonksiyon verilmiş. Birebir ve örten bir fonksiyon. Evet. F'in tersinde 4 ve f'in bulduğumuz sonucu şey istiyor. Şimdi fonksiyonun tersini bulalım arkadaşlar. Biraz önceki soruda yaptığımız gibi f'in tersinde x dediğimiz şeyi artık öğrendik. Direkt yazıyorum. X artı 2 bölü x eksi 2 değerli arkadaşlarım. Fonksiyonumuzun tersi bu. Şimdi f'in tersinde bakın bileşke fonksiyon. F'in tersinde 4. F'in tersinde 4 yazarsam 4 2 daha 6. 6 bölü yani 4 eksi 2'den 2. 6 bölü 2'den ne yapacaktır? 3. Yani soru bizden f'in tersinde 3'ü istiyor. Şimdi tekrar x gördüğümüzde 3 yazarsak 3 2 daha 5. 3 eksi 2'den 1. 5 eksi 1'den ne yapacak? 5 yapacak. Şimdi 16. soruya bakarsak fonksiyonu birebir ve örtendir demiş. Şimdi bakalım hızlı bir şekilde. Kaçtır demiş. 10 tane, 10 tane bileşke. Hemen yakalamaya çalışalım. Bir örüntü yakalayacağız burada. F8 4 kere 8 32 16 bölü 4'ten 4 çıktı. Yani F8'in 4'ü. Şimdi 4 yazarsak 0 yaptı. Birincide 4, ikincide 0. Şimdi 0 yazarsam 4 yaptı. 4 yazarsam ne yapacak? 0 yapacak değerli arkadaşlarım. Yani birincide ne geldi? 4 geldi. Daha sonra ikincide ne geldi? 0 geldi. Üçüncüde 4 geldi. Evet. 16, 0. 0 yazarsam 4 geldi. Şimdi normal şartlar altında ilk etapta yazdığımda ne geliyordu arkadaşlar? Bakın F8 yazdım. 32, 4, 16, 16 bölü 4'ten 4 geldi. Bakın F8'in 4 olduğunu biliyoruz. Daha sonra 4 yazdık. Onun da 0 olduğunu biliyoruz.
Öyle değil mi? Daha sonra ne yazdık? 0 yazdık. 4 geldi. Şimdi arkadaşlar ilk önce yazdığımda bakın 10 taneydi ama bir tanesi gitti 9. Dolayısıyla teklerde bakın görüyorsunuz ki hep 4 geliyor. Çiftlerde de hep 0 geliyor. Yani burası 11 olsaydı cevap 0 olacaktı. Ama 10 dediği için, çift dediği için burada bir tanesini kullandık. 9 tane hamle kaldı geriye. 9 bileşke yapmam gerekiyor. 9 bileşkeden sonra örüntü hep 0 4 0 4 gidiyor. Yani teklerde hep 4 geliyor. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? 4 olacaktır. Evet arkadaşlar, testimiz bitmiştir. Fonksiyon tersleriyle alakalı soru çözmeye devam ediniz. Görüşmek dileğiyle bir sonraki videoda.